hareket partisi bu günlere kolay gelmedi. Önüne ardı ardına çıkarılan engelleri bir çırpıda aşmadı. Başkaları için hiç olmayan mesafeler üç hilali için hep vardı ve sarp yollar, keskin dönemeçler, imkansız geçitler hep karşımıza çıkarıldı. Sürekli yokuşlarda susadık. Dar patikalarla sınandık. Ateş çemberiyle imtihana çekildik. Milliyetçiliğin yaşaması, ülkücülüğün var olması, Türk milletinin ebediliği için hep bedel ödememiz gerekti. Çileyi ve mağduriyeti alt etmemiz icap etti. Kurşunla pes ettireceklerini sandılar, başaramadılar. Ölümle tüketeceklerini hesap ettiler, güçleri yetersiz kaldı. Yağlı urganlarla sindireceklerini umdular, nefesleri yetmedi. Oyunlarla yolumuzdan çevirmeyi denediler, sonuç alamadılar. Tehditlerle doğru bildiklerimizden Ödün istediler vermedik. Hedef olduk ama yılmadık. İftiralara uğradık ama yıkılmadık. Suçlandık, mağdur olduk ama mağrurluğumuzu hiç bozmadık. Bunlar bizim kutlu mazimizin özetidir. Acı da olsa gerçeklerdir. Ne var ki bizi yok etmeye çalışanlar, üzerimize kinlerini kusanlar, ülkücüyü hakir görenler, her dönemde mağlubiyetin sillesiyle soluksuz kalmışlardır. Bizlere yenilgi yaşatmak için ahlaksızca saldıranlar, nefretleriyle kardıkları çamuru bağrımıza sıçratmaya çabalayanlar, başlarını üç hilalin kudretine durmadan çarpmışlardır. Dava arkadaşlarıma katil, faşiz, mafya bozuntusu, kovboy, kafa taşçı, şerefsiz diyen sonra da dönüp rahmetli dava şehidimizin mektubunu okuyarak sahte gözyaşı döken zihniyetlerin ömrü hayatında ve dualar peşini bırakmayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi bugünlere kolay gelmedi derken kastetmeye çalıştığım hakikatlerden bazıları işte bunlardır. Bir asra aşan Türk milliyetçiliği fikriyatının siyasal temsilcisi olan partimiz elbette Türk milletinin desteğiyle, ilgisiyle, yardım ve yardımıyla bu zamana kadar güçlenerek gelmiştir lerde iktidar olmaya talip ve hazırdır. Milliyetçi Hareket Partisi hedefleriyle, ilkeleriyle, üretken belediyecilik vizyonuyla, yetişmiş kadrolarıyla ve tertemiz idealleriyle milletimize hizmet etmeye kararlıdır. Biliniz ki ülkemizin başka şansı, başka yolu, başka çaresi kalmamıştır. Bizim haricimizdeki tüm alternatifler tükenmiştir. Milletçe üzerimizdeki ölü toprağının kaldırılması, durgunluğun aşılması, gerilemenin bitirilmesi şarttır ve tek umut da Buradaki muazzam inanmışlıktır. Sizler sadece bir partinin mensubu değilsiniz. Sizler yalnızca bir siyasetin takipçileri değilsiniz. Bunların üstünde Türk milletinin kaynağı, yüz akı, iftar vesikası, milli kimliğimizin muhafızlarısınız. vatanın ve milletin karşılık beklemeyen sevdalılar olarak her döneme mührünüzü vurdunuz. Yeri geldi şehitleri kucakladınız. Yeri geldi zindanlara kafa tuttunuz. Demir parmaklıkları taş medreseye çevirdiniz. Yeri geldi Yusuf yüzlü Yunus gönüllü oldunuz. Yeri geldi dar ağaçlarına, junta yönetimlerine, karanlık devirlere, yabancı projelere, düşman emellere, ölüm pahasına meydan okudunuz. <gülüyor> <gülüyor> Millet davasını hiç bırakmadan, Allah yolundan hiç sapmadan, milliyetçiliğin Tertemiz çizgisinden hiç ayrılmadan ülkülerinizi Türk İslam ruhuyla örtüştürdünüz. Yıllarca iftiraları, karalama kampanyalarını, alçakça kurgulanmış ithamları, oyun içinde oyunları karşıladınız. Bunları paramparça ederek bugünlere geldiniz. Acıları yenerek, zorlukları aşarak, çetin yolları geçerek davamızı bayraklaştırdınız. Ülkülerimizi yücelttiniz. Ve unutmayınız ki sizler Türk milletinin övünç madalyası, cesaret timsallerisiniz. Mensubu olmaktan övündüğümüz büyük milletimiz sizlerden çok şey bekliyor yürekten bağlandığımız aziz milletimiz sizlerden çok şey umuyor. Tıpkı Orhun'dan seslenen Bilge Kağan gibi, tıpkı Söğüt'ten Bismillah diyen Ertuğrul Gazi gibi, tıpkı Haçlıları şaşkına çeviren Kılıç Arslan gibi, tıpkı Bizans'ı deviren Fatih gibi, tıpkı düşmanı İzmir'de süpüren Mustafa Kemal gibi tıpkı tabutluklara dar gelen Başbuğ Türkeş gibi. Sizler de bir devri kapatmak için heyecanlısınız, azimlisiniz, imanlı ve atılgansınız. Hepinizle iftar ediyorum. Zalimlerin önümüze çıkması nafiledir. Hainlerin senaryoları boşunadır. Eş başkanların tezgahları, tezbiratları, tertipleri ise işe yaramayacaktır. Allah'a şükürler olsun ki milliyetçi, ülkücü hareket dağınıklığı gidererek giderecek milli güçtür. Milliyetçi, ülkücü hareket Toparlanmayı sağlayacak milli iradedir. Milliyetçi ülkücü hareket çözülmeyi durduracak milli kuvvettir. Milliyetçi ülkücü hareket bölünmeyi engelleyecek milli kudrettir. Bunun için mahal idareler seçimleri tarihi bir fırsat, tarihi bir imkandır. Savsaklamaya, ağırdan almaya ihmal ve atalete tahammülümüz kalmamıştır. Artık söz Türkiye'mindir. Artık yeter demek yanlışı, yozlaşmayı ve dağ gibi biriken yolsuzluğu durdurmak milletimin yetkisindedir. Emin olunuz şehitlerimiz bizimledir. Velilerimiz erenlerimiz, evliyalarımız makamlarıyla maneviyatın doruklarına çıkan hikmetli bütün büyüklerimiz bizimle iç içedir. Gazilerimiz aramızdadır. Ülkülerimiz rehberimizdir. Allah Resulü'nün himmet ve şefaati üzerimizdedir. Hasretimizin sadası, milletimizin duası Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti hepimizin üzerine olsun. fırsat önümüzde duruyor. Türk milletinin sesi olarak gönülleri fethetmenin zamanı gelmiştir. Gün doğmuş, şafak sökmüştür. Tereddüt göstermeyiniz. Geçmişte size ihtiyaç olan her anda da ortaya çıktınız ve bayrağı yükselttiniz. Söğüt ocağından Ertuğrul Gazi oldunuz. Kosova'da Murat İstanbul'da Fatih oldunuz. Bizans burçlarında Üç İlal, Erzurum'da Nene Hatun oldunuz. Maraş'ta Sütçü İmam, İzmir'de Hasan Tahsin oldunuz. Ankara'da Mustafa Kemal, Arif Nihat oldunuz, al bayrakla dalgalandınız. Necip Bazır oldunuz, Şakarya'yla Şah'a kalktınız. Erol Günger oldunuz, davamıza taht kurdunuz. Başbu oldunuz, düştünüz gönlümüze. Şehit oldunuz, düştünüz önümüze. Biz bu sinsi kuşatmayı yarmalıyız. Yaracağız. Türk milletini düştüğü darbozdan kurtarmalıyız. Kurtaracağız. Fatih Bizans'ın zincirlerini nasıl açtıysa biz de milliyetçiliğin etrafındaki zincirleri kıracağız. Fatih'in topları surları nasıl yıktıysa biz de ihanet duvarlarını öyle yıkacağız. Hepinize güveniyorum. Hepinize inanıyorum. Herkesi kucaklayın. Alayına sahip çıkın. Her insanımızı aziz bilin ve Milliyetçi Hareket'in mesajlarıyla birleştirin. Yılmayın. Beklemeyin. Geri durmayın. Düşmeyin. Teslim olmayın. Taviz vermeyin. İhmal etmeyin. Yolunuz, bahtınız ve alnınız açık olsun. Kederler sizden uzak dursun. Mutluluklar hanenize dolsun. Sağlıklı ve esenlik içinde geçecek bir ömrünüz olsun. Gözlerinizdeki heyecan hiç kaybolmasın. Sağ olun, var olun. Cenab-ı Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.